Bizim davamız düşünce özgürlüğüne, ifade özgürlüğüne müdahalenin beceriksiz bir örneği. Yani diğer tanıklar gibi öyle çok büyük bir mağduriyetimiz yok. Zira burada emniyet güçlerinin, savcılığın ve hakimlerinin beceriksiz bir araştırması sonucunda açılmış bir dava var. Kısaca iddianame üzerinden bu davayla ilgili biraz bilgi vereceğim. Şimdi Müslüman vicdani retçi Enver Aydemir'in davası sonrasında çoğunluğu sosyalist ve anarşistlerden oluşan bir grup tarafından Barış İçin Vicdani Ret Platformu adı altında bir basın açıklaması gerçekleştirildi Eskişehir'de. Ve ben de sanık avukatı olarak orada bana söz verildi ve orada küçük bir konuşma yaptım. Bu basın açıklamasına katılan 5 kişi hakkında dava açıldı. Toplamda 30-35 kişilik bir grup bu basın açıklamasına katılmıştı. Tabii doğal olarak bu basın açıklamalarında sloganlar atılır ve bu sloganlar suç teşkil ettiği gerekçesiyle 5 kişi hakkında dava açıldı. Kimler hakkında dava açıldı? Halil Savda, Mehmet Atak, Fatih Tezcan, Ahmet Aydemir, Davut Erkan. Şimdi bu 5 kişi çok özenle seçilmiş 5 kişiydi. Birincisi biraz tanınan kişilerdi. Halil Savda bir vicdani retçi, defalarca yargılanmış ve baya bir gündem oluşturmuş bir vicdani retçi. Mehmet Atak bir tiyatrocu, yine gündeme dair sözü olan, çocuklar için adalet çağrıcılarının içerisinde yer alan birçok alanda tanınan bir isim. Fatih Tezcan İslami Camia tarafından tanınan bir isim. Ahmet Aydemir, Enver Aydemir'in, yani o davadaki sanığın babası ve ben de bir hukukçu olarak seçildik. Ve bir ortak özelliğimiz daha vardı bu 5 kişinin. Bu 5 kişiden hiçbirisi hiçbir slogan atmamıştı. Biz tabi dava açıldıktan sonra iddianameler gelince bir araya toplandık, böyle konuştuk, işte sen ne yaptın orada, ben ne yaptım. Hiçbirimizin slogan atmadığı ortaya çıkınca biz dedik ki herhalde 318. maddeyi anayasaya aykırı bulup iptal ettirmek istiyor bu mahkeme. Böyle bizim üzerimizden bir dava açıp sonra 318 iptal edecek ya da ikinci bir ihtimalde 318. maddeyi bu dava üzerinden gündem edip tartıştırmak istiyorlar filan gibi komplo teorileri kurduk kendi kendimize ama öyle değildi. Biraz beceriksiz bir araştırma sonucunda bizim adlarımıza dava açılmıştı. 5 tane slogan suç unsuru olarak sayılmıştı. Bunların üçü komik, ikisi trajik. Trajik olanlar, yani kendi açımdan söyleyecek olursam, barış için vicdani ret sloganı. Ben bir vicdani retçinin davasında vicdani ret hakkını tabii ki savunacağım. Ona ilişkin bir basın açıklamasında da tabii ki vicdani ret hakkını talep edeceğim ve isteyeceğim. İkincisi de Enver Aydemir serbest bırakılsın. Yani bir avukatın müvekkili için Talep etmesi en doğal olan şey müvekkilinin serbest bırakılması ve bu sloganda benim açımdan da suç olarak iddianameye girmiş durumda. Diğerleri komik olanlar, herkes bebek doğar. Yani açıklama yapmaya gerek yok. Hiç kimse asker doğmaz. Bu konuda biz jinekolog bilirkişi talep ettik ama mahkeme kabul etmedi. Biz de farklı bir yolla ispat etme yoluna gittik. Tanık dinlettik. 3 tane anne, ben çocuk doğurdum. Sezaryen yoktu. Yani narkoz etkisi de yoktu. Gördüm çocuğum bebekti yani. Asker falan değildi. Kamuflaj yok, silah yok, bot yok. Bir tanesi benim biraz korktuğum bu. Biz orduya sadece fındığa gideriz. Hiç orduya gitmedim. O yüzden bu slogan belki başıma dert açar diye düşünüyorum. Şimdi bu davadan bizim beraat edeceğimiz neredeyse kesin. Yani bir hukukçu olduğum için biraz rahatım. Hani bu yüzden biraz bu davayı dalgaya aldık. Biraz komedi unsurunu yükselttik. Ama bu davadan biz beraat etsek dahi bu toplum beraat edemeyecek. Çünkü bu topluma bir terör, bir korku yaratılıyor bu davalarla. Biz belki beraat edeceğiz ama toplum bu davalarla zaten cezalandırılıyor, korkutuluyor ve düşüncelerini ifade etmelerinin ve ya da düşünmelerinin engellenmesi amaçlanıyor. Tabii ki bu dava bakımından engellenmek isteyen bir şey de vicdani retçilerin desteklenmesi, vicdani ret hakkının tanınmasının istenmesi engellenmek isteniyor. Bu sebeple de vicdani ret destekçilerine bu tür davalar açılıyor. Tekrar teşekkür ediyorum.